Arkadaşlar 3. problem denemesini beraber çözüyoruz. Şekil 1'de Mete'nin telefonunun annesiyle görüşmeye başladığı ve görüşme sonundaki saat ve şarj yüzdeleri gösterilmiş. Bak şimdi. Arkadaşlar annesiyle 10.41'de görüşmeye başlıyor. Ne zamana kadar? 10.56'ya kadar. Kaç dakika görüşmüş oluyor arkadaşlar? 15 dakika. Bak 15 dakika görüştüğü zaman ne kadar şarjı gitti? Şarjı %48'den %9'a düştü. Yani şarjda %9'luk bir azalma oldu. Başka bir zaman diliminde Mete şekil 2'de gösterilen saat ve şarj yüzdesine göre arkadaşıyla görüşmeye başladıktan bir süre sonra telefonunun şarjı bittiği için görüşme esnasında telefonu kapanmış. Arkadaşlar bak şarjı bu sefer %6, %9 15 dakika gitse %6 x dakikadayım ve içler dışlarımı yaparım. Bak 15 çarpı 6 eşittir 9 çarpı x. <clears throat> Burada yüzdeleri yazmaya gerek yok arkadaşlar içler dışlar yaparken, onu biliyorsunuz. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 5, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 2. Demek ki arkadaşlar 10 dakika konuşabilirmiş. 10 dakika sonra telefonu kapanıyor. 10 dakika sonra kapanırsa da telefon saat kaç olur arkadaşlar? 12.20 olur dedim ve geçtim. Fabrikada çalışan bir işçi günde 8 saat çalışarak aylık 2800 TL maaş almakta. Bak günde 8 saat çalışıyor arkadaşlar. Günde 8 saat. Maaş ise 2800 TL. Tamam. Fabrikadaki işçiler iş çıkışı veya hafta sonu çalıştıkları her saat için belli bir mesai ücreti alırken fabrika mesai yapılmasını teşvik etmek amacıyla her 30 saat mesaiden sonraki mesai ücreti her saat için %10 zamlı. Bak arkadaşlar ilk 30 saate kadar 30 saate kadar teşvik etmek her 30 saat mesaiden sonraki mesai ücreti. Tamam. Şimdi arkadaşlar buna göre Ocak ayında bir işçi maaş karşılığı dahil toplam 205 saat çalışarak 4195 TL maaş aldığına göre Şubat ayında 180 saat çalışarak ne kadar maaş alır? <clears throat> Şimdi arkadaşlar bak <clears throat> 205 saat. Şimdi günde 8 saat çalışıyor. Bir ayı 4 hafta olarak hesapla demiş. O zaman kaç tane hafta içi var arkadaşlar? 4 çarpı 5'ten 20 tane hafta içi var. 8'de de çarparsam şimdi 160 saat bu arkadaşların normal çalışma süresi var. Bana diyor ki iş çıkışı veya hafta sonu çalıştıkları her saat için belli bir mesai ücreti alırken fabrikada mesai yapılmasını teşvik etmek amacıyla bak arkadaşlar ilk 30 saat için 1 saat mesai ücreti ne olsun? 100x TL olsun. 100x TL. O zaman arkadaşlar ilk 30 saatte 30 çarpı 100x'ten 3000x lira mesai ücreti alınır. <clears throat> Bak 160 saatin üstünde bunlar 205 saat çalıştı da demek ki arkadaşlar 45 saat mesai yapıldı. 45 saat mesai. İlk 30 saat için şu ücret 3000x aldı. Ondan sonra ne kadar kaldı arkadaşlar? 15 saat daha kaldı. Mesai, onun amacı da 30 saat mesaiden sonraki mesai ücreti her saat için %10 zamlı. Bak bu 15 saat için arkadaşlar %10 zamlı alacak. Şimdi bu 100x mesai alıyordu ya. Bunun %10 zamlısı bak %10 demek arkadaşlar 10x demek. O zaman bundan sonraki her mesai için 10x daha zamlı 110x alacak. Yani 110x çarpı 15 lira daha alacak arkadaşlar, değil mi? 110x ile 15 çarparsam ne yapar? 1650x mi?
Bak 1650x. Bunun o zaman toplam mesaisi arkadaşlar şurası x tabi 4650x oldu. Şimdi arkadaşlar ne kadar aldı bu arkadaş? 4195. Bu 4195'in 2800'ünü zaten kendi maaşı olarak aldı. Şimdi bak 2800 kendi maaşı ise çıkardığında ne yapar arkadaşlar? 1195, 1395 mi? Bak 1395. Şimdi arkadaşlar 4650x dediğim şey o zaman 1395'miş. Bak onu şuraya yazayım mı? 4650x eşittir 1395. Yani x dediğim şey arkadaşlar bunu biraz bölmeye şimdilik çalışmayacağım. 1395 bölü 4650. 100x dediğim şey de bunu 100 ile çarpacağım arkadaşlar. Doğru mu? Yani 100 ile çarpınca 100x'i bulacağım arkadaşlar. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. Şunları atarsam 5'e bölersem 5'e bölersem arkadaşlar 30 mu geliyor? Değil mi? O zaman arkadaşlar bak 100x dediğim şey 30'muş. Yani mesai ücreti 30 liraymış saati. Ama ilk 30 saat için 30 lira. Ondan sonraki 30 saat için arkadaşlar ondan sonrası neydi? 110x'ti. Yani %10 zamlısı bak 30 çarpı 10 bölü 100. Şunlar gitti 3 lira daha zamlı. 30 saatten sonra da 33 lira. Şimdi Şubat ayında 180 saat. <clears throat> Arkadaşlar Şubat ayında 180 saat çalışıyor. Şimdi 180 saat çalışmanın arkadaşlar zaten 160 saatini normal mesai olarak çalışıyor ve 2800 lira parasını alıyor. Bak 2800 lira. Demek ki 20 saat mesai yapıyor ve 20 saat mesai için arkadaşlar Ocak ayında bir işçi maaşı karşılığı dahi toplam 205 saat. Şimdi hafta sonu için her saat için şeyi anlamaya çalışıyorum arkadaşlar. 33 liradan mı devam ettireceğiz, 30 liradan mı? Hafta sonu çalıştıkları her saat için belirlenmesi, fabrika mesai yapılması teşvik etmesi kaçırı her 30 saat mesaiden sonraki mesai ücreti için. Şimdi her ay için ayrı ayrı değerlendiriliyor arkadaşlar. O zaman 20 saat daha çalışma kaldı. Bunu da 20 çarpı 30'dan 600 lira mesai de buradan alacak. 2800, 600 daha 3400 lira para alır. <coughs> N kişilik bir kitap yazım komisyonunda herkes eşit sayıda soru yazmış. Şimdi diyor ki herkes kendisi dışında kalan ve komisyondaki arkadaşları tarafından yazılan her bir soruyu ikişer defa çözmüş. Şimdi n kişilik komisyon var arkadaşlar. Bak n kişilik komisyon. O zaman herkes x tane soru yazsın. Herkes x tane soru. <coughs> X tane soru. <clears throat> Şimdi arkadaşlar diyor ki herkes kendi soruları dışında kalan ve komisyondaki arkadaşlar, bak şimdi ben soru yazdıysam x kişi, n kişiysek benim dışımda n-1 kişi daha soru yazdı. Hepsi de x tane soru yazdı. N-1 çarpı x tane soru var benim yazmadığım. Bunlar tarafından yazılan her bir soruyu iki defa çözüyorum. O zaman ben kendim dışındaki soruları toplamda bu kadar çözüm yaparım arkadaşlar. Bu komisyondaki her bir kişinin yaptığı çözüm sayısı yazdığı soru sayısından 104 fazla. Bak şimdi n kişilik bir komisyon var. Herkes x tane soru yazmıştı arkadaşlar. O zaman bak ben bu yazdığım soru sayısının 104 fazlası bana neyi verecek arkadaşlar? 2 çarpı n eksi 1 çarpı x'i. O zaman gel eşitleyelim. 2 çarpı n eksi 1 çarpı x. Arkadaşlar şu x'i şuraya atayım. O zaman 104 eşittir. Bak 2 çarpı n eksi 1 çarpı x eksi x. Yani 104 eşittir arkadaşlar. Şuraya x parantezini alırsam 2 çarpı n eksi 1 eksi 1. Yani kısaca arkadaşlar 104 eşittir. Şurası 2n eksi 2, burası 2n eksi 3. <clears throat> Şimdi n'in alabileceği değerler. Arkadaşlar şimdi x herkes bir soru yazmış olsa 2n eksi 3 104 olabilir. Bak 2n eksi 3 104. Ama ben şu eksi 3'ü yanına attığımda bak 2n eşittir 104 artı 3 tek sayı yapacak arkadaşlar. 2n de tek sayıya bölünmez 2. Yani kişi sayısı da buçuklu bir şey olamaz. O zaman şöyle yapayım arkadaşlar. Eksi 3'ü karşı atıp artı 3 olarak eklediğimde çift olmasını istiyorum ya. Artı 3 tek. Şuraya da tek yapayım. 104'ün tek çarpanları. Şimdi 104 nedir arkadaşlar? 2 çarpı 52'dir. Doğru mu? Sonra başka nedir arkadaşlar? O zaman 2 çarpı 2 çarpı 26 mıdır? Sonra 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 13 müdür? O zaman arkadaşlar bak 13 olabilir. Şimdi 2n eksi 3 13 ise arkadaşlar buradan 2n ne olur arkadaşlar? Karşıya atarım 16, n de eşittir 8. Sonra 2n eksi 3 1 olabilir arkadaşlar. Bak 1. 2n eksi 3 1'e eşitse buradan 2n eşittir 4'tür. N de nedir arkadaşlar? 2. Diğer durumlarda çift sayı olacağı için değer veremiyordum arkadaşlar. Onun için cevabım ne oldu? 10 oldu dedim ve geçtim. Bir beyaz eşya mağazasında aynı ürünü Emir 20 eşit taksit, Narin ise 25 eşit taksitle almış. Arkadaşlar o zaman bak şu 20 ile 25'in ekokunu bulsana ya da direkt bunları çarpabilirsin. Hatta gel hiç ekokla uğraştırmayayım, çarpayım. O zaman ürünün fiyatı, beyaz eşyanın fiyatı 500x olsun. Şimdi Emir 20 eşit taksitle aldığına göre Emir'in ödeyeceği aylık taksit miktarı 500x bölü 20'den 25x. Narin'in ödeyeceği aylık taksit miktarı ise 500x bölü 25'ten bunun ikisi de ne yapar arkadaşlar? 20x. Tamam. Emir 12. taksit ödedikten sonra geriye kalan toplam borcu 1800 lira. Şimdi bak 12. taksit ödedi Emir. Geriye kaç taksit kaldı? 8 taksit kaldı. Aylık taksiti 25x'te o zaman 25x çarpı 8 geriye kalan borcu verir bana. Yani 1800'ü. Şimdi 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 900. Şunu 25'e böldüm 1, 25'e bölersem arkadaşlar 36 mı? Değil mi? 9 çarpı 100'dü 4 kaldı aynen. Sonra arkadaşlar şu 4 ile de şunu sadeleştirsem x de neymiş arkadaşlar? 9. Emir 3. taksit ödemesinden sonra geriye kalan borcu ile Narin 2. taksit ödemesinden sonra geriye kalan borcunun farkı nedir? Arkadaşlar x 9 ise Emir'in <clears throat> aylık taksiti 25x liraydı. 3. taksit ödediği zaman Emir'in toplamda 20 taksiti vardı. 17 taksit kaldı. O zaman 17 çarpı 25x borcu var. Bu da arkadaşlar 17 çarpı 25 çarpı 9 Emir'in kalan borcu olurdu. Değil mi? Narin ikinci taksit ödediğinde arkadaşlar 18x tane 18x çarpı Narin'in kaç taksiti var? 25. O zaman burada 18x çarpı 20 yani 18 çarpı 9 çarpı 23 lira borcu var o zaman. 18 çarpı 9 çarpı 23. Bu ikisinin şeyini soruyor arkadaşlar. Borcunun farkını soruyor.
O da ne yapar arkadaşlar? 315 mi yapar? <clears throat> Bir markette A cinsi patatesler 3'er kilogramlık poşetlerde, B cinsi patatesler ise 4'er kilogramlık poşetlerde satılmakta. Şimdi bak A cinsi arkadaşlar 3'er kiloluk poşetler. B cinsi ise arkadaşlar 4'er kiloluk poşetler. Tamam. 4'er kiloluk poşetler. A cinsi patatesin bir poşeti 7 lira. Şimdi bunun bir poşeti 7 lira arkadaşlar. Poşeti. Yani aslında ben A'nın 3 kilosunu 7 liraya satıyormuşum kısaca. B'nin ise 9 lira. B'nin de arkadaşlar ben kısaca 4 kilosunu 9 TL'ye satıyormuşum. Tamam. Aşçı Yusuf Bey marketten A ve B cinsi patateslerden toplam 62 kilo alacak. Tamam. Yusuf Bey'in cebinde 142 TL parası olduğuna göre A cinsi patatesten en fazla ne kadar alabilir? Şimdi arkadaşlar <clears throat> şimdi bundan X poşeti alsın. Bak bundan X poşeti alsın. Bundan X poşeti alması demek 7x kilo 7x lira vermesi demek. Bundan da arkadaşlar o zaman Y poşeti alsın. Bundan Y poşeti alması demek bunun da 9Y lira vermesi demek. Bu ikisinin toplamı 142'ymiş. Şimdi arkadaşlar 62 kilo almak istiyorum. Ben bundan X kilo alınca buraya ne kadar kaç kilo almış oluyorum? X poşet alınca bundan aslında 3x kilo almış oluyorum. Bundan Y poşet alınca bundan da 4Y kilo almış oluyorum. Bu ikisinin toplamı da neymiş arkadaşlar? 62'ymiş. Şimdi A cinsi patateslerden en fazla ne kadar alabilir diyor. Şimdi A cinsi patateslerden olabildiğince çok almak istiyorsam arkadaşlar ama elimde de iki tane denklem geldi aslında. O zaman gel şu denklemleri bir çözeyim. Şimdi ben şunu 7 ile şunu 3 ile genişleteyim arkadaşlar. Bak ilk denklem şöyle mi oldu? 21x artı 27y eşittir 300 426. 426. Şu alttakine bakayım arkadaşlar. Bu da 21x artı 28y eşittir 7 çarpı 62 7 çarpı 62 434 mü? 434. Bunları çıkarırsam şunlar gitti. Bak 28y'den 27'ye çıkardım y. 434'ten 426 çıkardım 8. Y 8. Arkadaşlar y yerine şurada 8 yazarsam 3x artı <clears throat> 32 eşittir ne geldi arkadaşlar? 3x artı 32 eşittir 62. Değil mi? Şuraya yazıyorum. Buradan arkadaşlar 3x eşittir 30. X dediğim şey de 10 geldi. Demek ki arkadaşlar ben A'dan 10 poşet aldım. Her poşette de 3 kilo olduğu için 30 kilo almış oldum. Aşağıda 3 ayrı limonatada bulunan A limon suyu, B saf su ve C şeker miktarları dairesel grafikte verilmiş. Tamam. Bak şimdi arkadaşlar 90, 120, 210, şurası da 150. Demek ki ben buradan birer sıfır, hatta şöyle yapayım. Şurası normalde 150. Bak şurası 120, şurası 90. Gel hem sıfıra hem 3'e böl. Buradaki A'ya 5x diyeyim. Buradaki B'ye 4x diyeyim. Buradaki C'ye de 3x diyeyim. 3 limonata o zaman hatta gel şunu da yapayım ya. Şu 160 40 şu 160, 45 daha 205 değil mi arkadaşlar? 155 mi kalıyor? Şuraya da 155 kalıyor. 155. Bunların hepsini de 5'e mi böleyim arkadaşlar? Bak şimdi 155'i geldim ben 5'e böldüm. Burası ne oldu arkadaşlar? 31y oldu A. Bunun içerisindeki de Y üstünden yazalım. 160'ı 5'e bölersem arkadaşlar burası 32y. 45'i de 5'e bölersem burası ise 9y. Şimdi arkadaşlar şuna geldim. 120, 30 daha 150. Burası da ne arkadaşlar? 210. O zaman hepsinden yine birer sıfır atayım. Sonra da 3'e böleyim. Bak şu 7z olur. Değil mi? Aslında hepsini 30'a bölüyorum yani. Şu 4z olur. Şu da sadece z olur. Şimdi diyor ki A limon suyunu gösteriyor. 3 limonatada bulunan şeker miktarları eşit. Şeker hangisiymiş? C. Şimdi buradaki şeker miktarı 3x'ti. O zaman arkadaşlar bak 3x 9y'ye eşitmiş. 9y de z'ye eşitmiş değil mi? Şeker miktarlarını eşitledim. 3 limonata karışımı elde edilen karışımdaki ABC maddesi dağılımı bir dairesel grafikle gösterilen C'yi temsil eden daire diliminin merkez açısı. Şimdi arkadaşlar 3 limonatayı da gel bir yazalım. A'm var, B'm var, C'm var içlerinde. Bak birincide A 5x var. İkincide 31y var. Üçüncüde 4z var A'dan. Sonra B'lere bakalım arkadaşlar. 4x var, 32y var. Sonra şurada 7z var. Sonra C'lere bakalım. Bunlar zaten eşitti. Çıkış noktamız da burası olacak. Şurada da pardon 3x var, 9y var, aynen z var. Şimdi arkadaşlar şuraya geldim. Ben bunu o zaman 9k'ya eşitlesem. Bak x dediğim şey 3k olur, y dediğim şey k olur, z dediğim şey de 9k olur. O zaman arkadaşlar x dediğim şey 3k ise bak şu 15k oldu. Y dediğim şey k ise bu 31k oldu. Z dediğim şey de 9k ise burası 36k oldu. Yani bunun içerisindeki toplam A miktarı 36, 31 daha 67, 77, 82. 82K yaptı arkadaşlar. 30, 30, 60, 67, 77, 82. Şimdi geldim B'ye bakalım arkadaşlar. Şimdi X'e 3K dedim. Burası ne oldu arkadaşlar? 12K. Y'ye K dedim. Burası ne oldu? 32K. Z'ye 9K dedim. Burası ne oldu? 63K. Gel şimdi bunları bir topla. 63, 93, 95, 105, 107K. Burası da 107K. Gel şimdi C'leri toplayalım arkadaşlar. X'e 3K demiştim. Burası 9K. Y'ye K demiştim. Burası 9K. Z'ye 9K demiştim. Burası 9K. Burası da ne oldu? 27K. O zaman benim toplamda 107 artı 82 ne yaptı? 189 artı 27 ne yaptı? 216. Burası toplamda 216K mıymış arkadaşlar? Şimdi 216K'da C dediğim şey 27K'ymış. O zaman 216'da 27 ise 360'da X olur diyeceğim. Yapacağım içler dışlar. Bak şimdi 216K çarpı X eşittir 360 çarpı 27K. Şu K'lar gitti arkadaşlar. Şimdi 216'yı bir 9'a bölsem ne olur dostlar? 24 mu olur? 9'a bölersem 24, 27'yi 9'a bölersem 3. Arkadaşlar bunu da 12'ye bölersem 2, 12'ye bölersem 30, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 15, 15 çarpı cevabım 45 geldi dedim ve geçtim.
Fatih'e 2019 yılının Aralık ayında A birim küp doğalgaz harcadığı için X lira fatura gelmiş. Bak 2019 yılında arkadaşlar A birim küpe X TL alıyorlarmış. Fatih evine yalıtım yaptırmış ve 2020 yılının Kasım ayında doğalgaz faturasının tüm çarpanlarına %20 zam gelmesine rağmen. Şimdi arkadaşlar o zaman tüm çarpanlarına %20 zam geldiyse normal şartlarda A birim küp tükettiğinde bu arkadaş bir şeye %20 zam gelmesi demek %100 artı %20'den o şeyin fiyatının %120'ye çıkması demekti. O zaman bu arkadaş x çarpı 120 bölü 100 ödeyecekti. Şunlar gitti. Yani şöyle 1,2x ödeyecekti. Bak A birim küpe 1,2x ödeyecekti. Ama bu B birim küpe Y lira ödemiş. Onlara da dair de bir fikrim yok. X5Y, X bölü B, X bölü Y 5 bölü 3'müş arkadaşlar. O zaman ben şunu şöyle diyebilirim. X'e 5K diyebilirim, Y'ye 3K diyebilirim. Arkadaşlar X'e 5K dersem bak A birim küpe şuraya 5K dersem 6K ödeyecekken B birim küpe arkadaşlar B birim küpe 3K ödemiş. 3K ödemiş. <clears throat> Şimdi diyor ki arkadaşlar Fatih yalıtım sonucu doğalgaz tüketimini yüzde kaç azaltmıştır diyor yalıtım sonucunda. Şimdi arkadaşlar bak normalde 6K ödeyeceği bir şeyin, tamam mı? <clears throat> Ödeyeceği bir şey zamlı fiyatla 6K yaptık biz onu. Artık 3K ödüyor. Demek ki arkadaşlar bak artık buradaki fiyatların her ikisi de zamlı fiyat. Demek ki yarısını kullanıyor arkadaşlar. Bak 6K ödeyeceksen bir şeye 100 lira ödeyecekken 50 lira ödüyorsan artık yarısını kullanıyorsundur. Demek ki yüzde kaç azaltmış arkadaşlar? %50 dedim ve geçtim. Şimdi aşağıdaki şekilde Ali Bey'in banyoda kullandığı elektrikli şofbende suyun sıcaklığını belirleyen ibreli gösterge verilmiş. Tamam. Fıskiyeden akan <coughs> sabit miktardaki suyun sıcaklığı kırmızı ibrenin gösterdiği sayının karesiyle orantılı. Şimdi fıskiyeden akan tamam arkadaşlar onu yeni gördüm ya. Akan sabit miktardaki suyun sıcaklığı kırmızı ibrenin gösterdiği sayının karesiyle orantılı. Bak mesela şu an 4'ü gösteriyor 16. 16K. Ali Bey boş su kovasının içine kırmızı ibre 2'deyken bak şimdi kırmızı ibre 2'deyken 4K sıcaklığında 20 saniye. 4K sıcaklığı 20 saniye. Ardından kırmızı ibre 4'teyken 16K sıcaklığı burada 40 saniye. Su akıttığında suyun sıcaklığı 36. Arkadaşlar o zaman bak burada şu toplam sıcaklığı ne oldu? Bak 80 saniye 80K değil mi? Çarpıyorum. Burada da oldu arkadaşlar 640 oldu. 640K. Şimdi ben bunları toplayayım arkadaşlar. Ne yaptı burası? 720K. Ben bu 720'yi de arkadaşlar şöyle 60 saniye aktı ya, 60'a bölersem şunlar gitti bak 12K. Bu 12K neye eşitmiş arkadaşlar? Bak ortalamayı buldum. 36'ya eşitmiş. Yani K dediğim şey neymiş arkadaşlar? 3'müş. O zaman arkadaşlar K dediğim şey 3 ise 3 yani karesinin 3 katı sıcaklık akıtıyor. Kırmızı ibre 1'deyken bak karesi 1'in karesi 1, 3 katı 3. Yani 3 derece sıcaklıkta <coughs> 40 saniye su akıtıyor. Yani buraya toplam 120 saniyelik bir akıtma oldu arkadaşlar sıcaklık araba ya da 120 santigrat bölü saniye, santigrat çarpı saniye. 11 santigrat derece sıcaklıkta su elde etmek için bak şimdi 120 Artı 11 elde etmek için kırmızı ibre 3'teyken yani 9 çarpı 3'ten 27 sıcaklığında akıtacak. Kaç saniye? 2 saniye. Bak 27 çarpı x bölü 40 saniye birini akıttı, 2 saniye birini akıttı. Cevabında 11 gelmesini istiyorum. Şimdi yaptım ben burada içler dışlar. Gel şuraya bir yazalım. Buradan arkadaşlar bak 120 artı 27x dediğim şey ne oldu? 440 artı 11x. Şimdi şunu şuraya attım. Şurası 16x oldu. Şunu şuraya attım arkadaşlar. Burası 320 oldu. Buradan da arkadaşlar x dediğim şey ne geldi? 20. Demek ki 20 saniye akıtmam lazımmış dedim ve geçtim. Bir akaryakıt istasyonunun deposunda Ocak ayı başında 1800 litre akaryakıt var. Bak şimdi arkadaşlar Ocak ayının başında 1800 litre akaryakıt var. Her ay depodaki akaryakıt miktarının %20'si satılırken ay sonunda depoya kalan akaryakıt miktarının %25'i kadar yeni akaryakıt ilave ediliyor. Bak şimdi arkadaşlar bir şeyin %20'sinin satılması demek %100'den %20'yi çıkar. O şeyin toplamının %80'e düşmesi demek. O zaman her ay sonunda bu depodaki miktar 1800 çarpı 80 bölü 100'e düşüyor. Sonra %25'i kadar yenisi ilave ediliyor. Bak %25 ilave etmek demek de %100'e %25 ekle %125'ine çıkarmak demek. Bu sayının cevabı artık her ne geliyorsa ben bunu 125 bölü 100'le çarpınca bir de elimde kalan son akaryakıt miktarını buluyorum. Temmuz ayı başında bak şimdi bu olay Ocak'ta gerçekleşti. Ocak ayında gerçekleşti. Şubat ayında, Mart ayında, Nisan ayında, Mayıs ayında, Haziran ayında gerçekleşti. <clears throat> Her ay depodaki %20 satırken ay sonunda tamam. Temmuz başındaysam arkadaşlar bu olay 6 defa gerçekleşti. Bak ben bunu 6 defa 80 bölü 100, 125 bölü 100 yapacağım ama gel istersen şurayı bir hesaplayalım. Şu neymiş? Şimdi 25'e böldüm 5, 25'e böldüm 4, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 20, şunu böldüm 1, şunu böldüm 5, şu 5'ler de gitti. Aslında aynı şey kalıyormuş arkadaşlar değil mi? O zaman şurası 1 geldi, 6 defa 1 ile çarparsam cevabım yine 1800. Bak ne kadar kolaylaşıyor. Tek işlemde yaparsan eğer. Tek işlemde yaparsan. Arkadaşlar denemenin sonuna gelmişiz. Bir sonraki denemede görüşürüz dostlar.